yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın önemi. Bu bayramı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının birinci yılında kutlanmaya başlanan yirmi üç Nisan Milli Bayramı ve bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatın kaldırılmasıyla önce bir Kasım olarak kabul edilen, sonra bin dokuz yüz otuz beşte yirmi üç Nisan Milli Bayramı ile birleştiren Hakimiyeti Milli Bayramı ile Himaye-i Etfal Cemiyeti'nin bin dokuz yüz yirmi yedide ilan ettiği ve ilki Atatürk'ün himayesinde düzenlenen yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nın kendiliğinden birleşmesiyle oluştu. yirmi üç Nisan'ın Türkiye'de ulusal bayram olarak kabul edilmesinin nedeni bin dokuz yüz yirmide o gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmış olmasıdır.
Milletimizin dünyanın en güçlü devletlerine karşı verdiği mücadele olup on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi iki Mudanya Mütarekesi ile son bulmuştur.
İskenderun'u işgal ederken Fransızlar ise Adana, Osmaniye ve Mersin'i işgal etmiştir. Milli birincilik uyandırılması için Havza ve Amasya Genelgeleri yayınlanmıştır. Daha sonra Mustafa Kemal Erzurum ve Sivas'ta kongre düzenlemiştir. Milli birincilik uyanması ile birlikte halk işgale karşı miting ve protesto yapmıştır.
Büyük Millet Meclisi Başkanı seçilen Atatürk, Kurtuluş Savaşı mücadelesinin lideri olmuştur. Milletin birlikte her şeylerini seferber ederek verdikleri Kurtuluş Savaşı mücadelesi on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi iki yılında başarıya ulaşmıştır.
İskenderun'u işgal ederken Fransızlar ise Adana, Osmaniye ve Mersin'i işgal etmiştir. Milli birincilik uyandırılması için Havza ve Amasya Genelgeleri yayınlanmıştır. Daha sonra Mustafa Kemal Erzurum ve Sivas'ta kongre düzenlenmiştir. Milli birincilik uyanması ile birlikte halk işgale karşı miting ve protesto yapmıştır.
Büyük Millet Meclisi Başkanı seçilen Atatürk, Kurtuluş Savaşı mücadelesinin lideri olmuştur. Milletin birlikte her şeylerini seferber ederek verdikleri Kurtuluş Savaşı mücadelesi on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi iki yılında başarıya ulaşmıştır.
Bugün küçüksün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum.